Naslardan istinbat edebilir ve usul koyabilirler. Usul koymaktan kasıt usulü kaide koyabilirler. Çünkü usulü kaideler aslında mezhebi belirleyen şeylerdir ve bu anlamda üzerine bina edilen şeyler de usulü kaidelerdir. Yani fıkıh bir çıkarımdır ancak o fıkhın çıkarımı usul üzerinden gerçekleşir. Mesela işte Hanefilerde diyelim ki hakikat ve mecaz bir araya gelir mi? Bu bir usul kaidesidir. Bir grup gelir demiş, bir grup gelmez demiş. İşte bir grup demiş ki has olan şey kat'iyet mi ifade eder, zanniyet mi ifade eder? Bir grup kat'iyet demiş, bir grup zanniyet demiş. Buna benzer usulü kaideler koymak veyahut da bunun gibi usulü kaideler çıkartmak Kur'an ve sünnetten hareketle imamların müçtehit olanlarının yapabileceği bir durum. Müçtehit olmayanlar bunu yapamazlar ve aslı itibariyle mezhebe yön verecek bir sınıfa da gelemezler. Bundan ötürü İmam Gazali Menhul ismi, isimli eserinde, Usul-i Fıkıh kitabında diyor ki İmam Muhammed ile Ebu Yusuf mezhebin üçte ikisinde usul olarak Ebu Hanife'ye muhalefet etmişlerdir. Burada üçte ikisi kısmı tartışmalı olmakla birlikte bu ifadeden de anlaşıldığı üzere bu iki imam usulde yeni usuller, farklı usuller koyma anlamında Ebu Hanife gibi direkt nususlardan, yani Kur'an ve sünnetten istinbat ederek yeni usuller koymuşlardır. Ancak intisap etmeyi tercih ede gelmişler.